Dokuz, dokuz.
Ver bence. Tamam. Ah! Göstereceğim. Aa, kraliçem ne yapıyorsunuz? Ne yaptınız?
Yüzünü boyayalım.
Güzel.
Ne yapıyorsunuz?
Hmm.
Canınız mı sıkılıyor sizin?
Evet. Biz kraliçesi oynamak istiyoruz.
Evet.
Ha, kral, kraliçe oyunu mu oynamak istiyorsun?
Kraliçe ve kölesi.
Ha, bir de köle var tabii ki.
Ay, Ay sen kraliçe ve köle mi oynamak istiyorsun?
Ama bir dakika.
Evet.
Ama o zaman taş kağıt makas yapmamız lazım.
Evet, kim kral olacak, kim kraliçe olacak?
Kim kral kim köle olacak.
Hadi.
Hadi. Bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. Bir daha.
Sen.
Taş, kağıt, makas. Ah sen kazandın.
Aa!
Elbise getir.
Elbiseni mi git? Elbiseni getireyim.
He.
Ay bu kraliçenin ben elbiselerini getireyim.
Tamam. Evet hemen hemen babası. Ay babası değil pardon baba değilsin şu anda.
Köle.
Köle.
Bir, iki, üç, dört.
Dön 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 dön. Oo, çok güzel oldu.
Tacını mı getireceğim ben senin?
Şimdi ne isteyelim Aylizciğim bu köleden?
Ben tacımı getir.
Evet tacını istiyor.
Tacını.
Hadi.
Ayliz Hanım'ın tacını getireyim ben.
Evet takın bakalım.
Buyurun Ayliz Hanım. Kraliçemiz. Kraliçe değil mi Ayliz?
Çok güzel oldun Ayliz.
Ay prenses.
Başka ne isteyelim Ayliz babandan? Önce bence bir sana bir sandalye getirsin. Tahtın olsun.
Evet, sandalye getir.
Tahtını mı getireceğim?
Evet.
Evet.
Evet. Oo kraliçe bakar mısınız ya? <laughs> Şimdi ne isteyelim Ayliz?
Suyumu getir.
Suyunu getirir misin?
Su mu istiyorsun?
Evet. Bardakta su.
Bir bardak su.
Bir bardak su istiyoruz.
Bardakta mı istiyorsun?
Evet.
Evet. Bir bardak.
Ay çok zor ya.
Başka ne isteyelim?
Ayakkabımı.
Evet. Sudan sonra ayakkabımızı. Bakalım bu köle nasıl çalışıyor. Hadi de hadi.
Hadi.
Hadi ama nerede kaldın?
Geldim kraliçem geldim.
İçmedin değil mi?
İçmedim.
Ha.
Buyurun kraliçem.
İç bakalım.
Yavaş için soğuk ama. Bir yudum yeter bence. Tamam. Ah! Islattı beni. Ah! Ah! Ama siz kölenize nasıl davranıyorsunuz?
Aa, <laughs> şok oldum. Suyu beğenmedin mi?
Ay suyu mu beğenmedin?
Evet, çok soğuk getirdiğin için beğenmedim.
Alayım bardağı.
Başka ne istiyoruz?
Ay ıslattın beni ya. Kraliçem. Çok zor bir kraliçe bu ya.
Evet.
Ayakkabımı getir.
Ayakkabılarını lütfen.
Ayakkabılarını mı? Tamam. Kraliçemi.
Ama topuk istiyor.
Tamam.
Getirdi.
Kraliçem ayakkabılarınızı istemiştiniz.
Oo, giydirecek değil mi bir de?
Ha, giydireceğim mi?
Evet.
Tamam kraliçem. Size ben ayakkabılarınızı giydireyim.
Hadi bakalım.
Önce bu ayağınızı alayım ben.
Evet.
Buyurun kraliçem. Buyurun kraliçem.
Çok güzel oldu.
Yakın çek. Buyurun kraliçem.
Ay çok yakıştı aynı. Başka ne isteyelim Ayliz? Kraliçem. Bu köleden ne isteyelim biz?
Ee,
Sen söyle. Bir oyuncağını falan isteyebilirsin.
oyuncağımı getir.
Hangi oyuncağını getirsin mesela?
Kulübe.
Kuromi.
Kuromi. My Melody.
Ben, ben maymununu İstiyorum tek.
Ama kraliçem ben yoruldum böyle onu getir bunu getir.
Oo,
Hmm.
Olmaz ama.
bu- zor işte. Bunu yapmak kolay değil tabii ki de.
Şöyle bak.
Ne isteyelim Ayliz? Ay, kraliçem.
Su. Asamı getir.
Asanı mı istiyorsun?
Evet.
Hmm.
Asanla ne yapacaksın?
Onu kokus kokus yapacağım.
Aa, öyle senin güçlerin de var.
Aa. Buyurun asanız. Ay.
Evet.
Kokus kokus.
Bir tane.
Ayliz, başka ne istiyoruz kraliçem?
Kalem.
Kalem istiyorsun.
Kraliçem buyurun.
Aa.
Kalemi ne yapacaksın?
Senin yüzünü boyayacağım.
Benim yüzümü boyayacakmış. Ya kraliçem yapma.
Aa, getir bakalım.
Yok yapmayacağım ki sadece ödevimi yapacağım.
Kalemini mi getireyim?
Evet ödevimi yapacağım.
Ödevini yapacaksın. Ha bana bir şey yapmayacaksın değil mi?
Yok.
Tamam kraliçem. O zaman ben sana...
Ne?
Buyurun kraliçem kaleminiz.
Buyurunuz.
Gel.
Ben geleyim mi?
Evet.
Evet.
Neden?
Ödevimi hamdırdım.
Ha ödevini göstereceksin. Ama kraliçem ne gösterecek? Aa kraliçem ne yapıyorsunuz? Ne yaptınız?
Yüzünü boyadım.
Yüzümü mü boyuyorsun?
Burnunu boya. Aa çok tatlı. Köle çok tatlı oldu. Yanağını bu yanan da boya Ayliz.
Kraliçem.
Ayliz benden yardım istedi arkadaşlar.
Kraliçem.
Ayliz o yazmayı bilmediği için üst- köle yaz dedi.
Tamam mı kraliçem?
Evet. Üsyan yaptım.
Üçgen yaptım.
Üçgen yapmış Ayliz'e bak sen yanağına.
Kraliçem. Köleniz çok yoruldu.
Köle çok yorulmuş. Ne yapsanız?
Maalesef tamam.
Ne yapsak?
Ee, türü ol.
Kraliçem, kraliçem.
Kraliçem her türü ol.
Ben bir köle olayım.
Evet.
Annen köle olsun biz yorulduk.
Hayır istemiyorum. Hayır ben sizin köleniz olamam.
Evet.
Sakın.
Annen köle olsun.
Sakın sakın.
Annen köle olsun.
Hayır hayır hayır. hayır. Gelmeyin.